Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün mantarlı tavuklu makarna yaptım. Kremalı, çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Etimi yıkadım. Şimdi etimi doğrayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi doğrayıp hazırlayacağım. Etimi doğradım. Tencereye ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Etim böyle suyunu salacak. Bu tarafta da suyum kaynıyor. Tuz ekleyelim. Bir paket makarna ekleyelim. Pişmeye bırakıyorum. Mantarımı böyle soydum, yıkadım, doğrayalım. Hepsi doğrayıp hazırlayacağım. Etim suyunu saldı böyle. Suyunu da hepsi çekti, yağımı da ekledim. Mantar ekleyelim. Mantarımız da pişti. Mantarlarımız da pişti. 2 paket krema ekleyelim. Bugün biraz fazla yaptım, çocuklar var. Siz az yaparsanız bir paket yeterlidir. Yarım bardak böyle makarna suyu ekliyorum. Haşladım makarna suyu. Ve kendi sosundan biraz böyle kaynasın. Bu da yeterlidir. Bir tatlı kaşığı tuz, karabiber, kekik ekleyelim.
Biraz kaynasın böyle. Yeterlidir. Makarnayı ekleyelim. Biraz karıştıralım. Yemeğimiz de hazır. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.